Hız, güvenlik ve %100 performans garantisiyle merhabainternet.com'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir sanal sunucu satın alarak işletim sistemi kurulumu, format atma, sunucuyu durdurma veya yeniden başlatma gibi işlemleri inceleyip satın aldığımız sunucuya örnek bir bağlantı sağlayacağız. Tamamı ücretsiz olarak sunulan işletim sistemleri ile sanal sunucunuzu istediğiniz şekilde özelleştirebilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuz RAM, CPU ve disk alanına göre size en uygun paketi belirleyin. Daha sonra satın ala tıklayın ve size en uygun ödeme planını seçin. Sunucunuzu satın almadan önce kullanmak istediğiniz işletim sistemini seçebilir ve ekranda yer alan ek seçeneklerle sunucunuzu daha güçlü hale getirebilirsiniz. Bu örneğimizde Windows Server 2019'u seçiyorum. İşletim sistemini tekrar değiştirmek istediğinizde bunu kolay bir şekilde müşteri paneliniz üzerinden yapabilirsiniz. Son adım olan ödeme işlemini tamamladıktan sonra satın aldığınız sunucu otomatik olarak sistem tarafından kullanıma hazır hale getirilir. Satın aldığınız sunucuyu yönetmek için Ürün ve Hizmetlerim sekmesi altından ilgili ürünü bularak Yönet butonuna basın. Sunucunuz hazırlanıyor. Merhabainternet.com'un özel olarak hazırladığı sunucu kontrol paneli sayesinde hiçbir ek işlem yapmadan seçtiğiniz işletim sistemi ve ek ayarlar otomatik olarak uygulanmaktadır. Bu işlem ortalama 1 dakika sürmektedir. Sunucu kurulum işlemi tamamlandı. Satın aldığınız sanal sunucu ile ilgili tüm detayları sayfamızda görebilir ve bir müşteri temsilcisine ihtiyaç duymadan sunucunuza format atabilir, işletim sistemini tek tıklamayla değiştirebilir veya sunucu başlatma, durdurma gibi birçok işlemi ücretsiz ve pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Sunucunuzun RAM, CPU, disk kullanımı gibi özelliklerini anlık olarak takip edebilir ve bu sayede işlerinizi daha verimli bir şekilde yönetebilirsiniz. Ayrıca ek hizmetler sekmesi altından sunucunuz için ekstra RAM, IP adresi, CPU, server lisansı gibi birçok özelliği satın alabilirsiniz. Bu ek özelliklerin yeterli gelmediği durumlardaysa yükseltme sekmesi altından direkt olarak sunucunuzu bir üst pakete yükseltebilirsiniz. Şimdi gelin birlikte sanal sunucumuza bağlanalım. Uzak masaüstü bağlantısı uygulamasını açıyorum. Yönetim panelinde size özel atanan IP adresi ve şifre bilgisiyle sunucuya giriş yapalım. VDS sunucumuz hızlı ve güvenilir bir şekilde açıldı. Artık sunucunuz kullanıma hazır. Hepsi bu kadar. Yardım ihtiyacı duyduğunuzda müşteri paneliniz üzerinden destek talebi oluşturarak kesintisiz şekilde destek alabilirsiniz. Merhabainternet.com'la sunucu satın almak ve yönetmek sadece birkaç adımdan ibaret.